Bildiğiniz gibi sıfırdan E beş öğreniyoruz. İlk rehber videosuna olan destekleriniz için gerçekten çok teşekkürler. İstekleriniz üzerine yeni videoyla karşınızdayım. Geçen bölümde E beşe temel bir giriş yapıp savaş rehberi yapmıştık. Bu bölümde ise konumuz ekonomi olacak. Bunu anlatmak için seçeceğim devlet oyunun bize önerdiği devletlerden Hollanda oluyor. Temel seviyelerde ülkemizin ekonomisini genişleteceğiz, toprakları işleyeceğiz, yapılar yapacağız ve farklı pazarlarda işlem yapmaya çalışacağız. O halde ekonomi rehberimiz başlasın. Burada öncelikle biraz kendi öğrendiğim şeylerden bahsedeceğim. Geçen videoda saray maliyeti ve istikrarı fullliyordum. Gerçekten çok önemli iki kaynak. Ancak şu anki yaptığım şey fulllemek değil de yeni birazcık yarıya yakın civarlara getiriyorum. Özellikle istikrarı bu şekilde fulllemiyorum. Çünkü bir şekilde gerçekten istikrar kazanılıyor. Saray maliyeti ise bizim en büyük giderimiz. O yüzden bunu mümkün olduğu kadar az tutmaya çalışıyorum açıkçası. Ancak yine de bu meşruiyetin önemini azaltmıyor. Çünkü gördüğünüz gibi yönetim gücümüzü fullendiğinde yüzde on arttırıyor ki bu inanılmaz bir şey. Giderleri azaltmada diğer bir önemli nokta ise kaleler. Başladığınız devletlerde gerçekten çok fazla kale oluyor. Hepsi de gereksiz. Yani Hollanda küçücük bir yer. Burada üç tane kaleye hiç gerek yok. O yüzden bu üçünü de sileceğim. Zaten oyun da bize uyarı veriyor. Kale sınırını aşsın diye. Sadece başkentimizde dursun yeterli. Yine önemli bir nokta, ordularınıza ve hatta gemilerinize kendi hanedanınızdan insanları başa koymak. Bu sizin yönetim gücünüzü arttırıyor yine. Rakip seçerken de E dörtteki mantığı kullanıyorum. Yani tabii ki de rakiplerin mantığı bu oyunda birazcık daha değişti. Çünkü onların savaşına müdahale edebiliyorsunuz. Onlar da size müdahale edebiliyor. Birazcık daha burada oynayış açısından zenginleşti. Bu yüzden insanlar benim savaşıma müdahale etmesin diye genelde zayıf devletleri seçiyorum açıkçası. Ama böyle çok stratejik zamanlarda da kullanılabiliyor. Mesela denk bir devleti seçerseniz de bu sefer onun güçlenmesine izin vermiyorsunuz. Bunun yanında o da sizin güçlenmenize izin vermeyebilir. Karar tamamen sizin. Çocuk eğitimlerinde ise az önce de söylediğim gibi saray maliyeti bizim en büyük giderimiz. Bunu mümkün olduğu kadar azaltmaya çalışırken burada da pahalı eğitimi genelde ekonomim iyi olduğu zamanlar seçiyorum. Onu da sadece veliahtımda vesaire seçiyorum. Böyle herkesi seçmiyorum. Öteki durumlarda ise idari, diplomatik ya da askeri eğitimlerden birisini seçiyorum. Sadece birisine odaklanıyorum ki bunları daha sonra kabineye atadığımda kullanabileyim. Bu kızımızın mesela diplomasisi iyiymiş. Reşit olasıya kadar birazcık daha diplomatik eğitim verelim. Yönetim gücümüzü arttırırken yine burada kendimize ayrıcalıklar verebiliyorduk. Otokrasiyi kesin vermenizi tavsiye ediyorum. Bu devlette gereksiz ayrıcalıklar bulunuyor bu arada. Onları da genelde oyunun ilerleyen vakitlerinde kaldırıyorum. İstikrar yeterli konuma geldiğinde. Ancak bunlara tabii ki de oynayış sırasında bahsederiz. Şu an sadece geçen videodan itibaren neleri tecrübe ettiğimi aktarıyorum. Belki işinize yarar diye. Kabine eylemlerinde de bu arada kontrolü arttırmak isteyenler için vilayet kontrolünü arttır diye bir eylem var. Ancak ben bunu yapmayı tercih etmiyorum. Sebebi ise bu arkadaş bizim kontrolümüzü geçici olarak arttırıyor. Mesela şöyle bir topraklarımıza bakalım. Başkent oldukça yakın yerler bulunuyor. O yüzden kontrol genel olarak yüksek. Ancak burada bizim maksimum kontrolü arttırmamızdaki en önemli etken kabul ettiğimiz kültürün çoğunlukta olması. Bunun için yapacağınız iki şey mevcut. Ya buradan toplum kısmına gelip diğer dinleri kabul edebilirsiniz ya da toplumları kültürünüze asimile edebilirsiniz. Yani bizim zaten şu an topraklarımız oldukça küçük. O yüzden kabul edilen kültürümüz yüzde seksenlerde, dert olmayacaktır. Şu an herhangi bir kültür debuff'ı çok fazla yemiyoruz. Ancak diğer devletlerde aklınızda bulunsun. Kontrolü arttırmak için burada geçici çözümler bulmayın. Detaylı bir kontrol videosu gelecek. Bunun üzerine gerçekten kafa yordum ve işi çözdüğüme inanıyorum artık. En azından save'lerim o yönde ilerliyor. En kısa vakitte o videoda gelecek.
Ancak şu anlık işin temelini sağlam atmamızda fayda var. Zaten bu yüzden rehber videolarına en temel düzeyden başladım. Herkes anlayabilsin, adım adım üzerine koyarak oyunu öğrenebilsin diye. Zaten ben de sizinle beraber öğreniyorum. Diğer bir şey ise kabine adamları. Burada tabii ki de en iyi adamları vermeye çalışıyoruz ama mümkün olduğu kadar soyluları vermemeye çalışın. Çünkü genelde en güçlü zümreler onlar oluyor. Ne kadar güçlülerse de o kadar zor ayrıcalıklarını kaldırabiliyoruz. Mesela buradaki adam oldukça çok iyi ve ruhban sınıfında yer alıyor. O yüzden bu arkadaşı alacağım. Diğeri de zaten bizim çocuk daha iyi olduğu için onu alıyoruz. Bu sayede yönetim gücümüz de artıyor. Ve geçen haftanın şöyle bir özetini yaptıktan sonra gelin ekonomiye de ufaktan bir giriş yapalım. Bunun için işin temelinden yani pazarlardan başlıyoruz. Pazarları ise ekonomi sekmesini açtıktan sonra yukarıda gördüğünüz sekmeden ulaşıyoruz. Burada dünyada bulunan pazarlar bizleri karşılıyor. İstersek pazarımızı yok edebilir. Keza aynı şekilde yeni bir pazar oluşturabiliriz. Burada gördüğünüz Paris gibi bazı pazarların bölük pörçük olmasının ana sebebi aslında yine illerin bu pazarları oluşması. O illerde yaşayan halk hangi pazardan daha kolay ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsa mantıken oradan alışveriş yapar. Keza aynı şekilde sadece bu satın almakla da kalmıyor. Kendi ürettiği bir mal varsa da onu hangi pazarda en kolay ve en karlı bir şekilde satıyorsa yine orayı tercih eder. Yani aslında bizim pazarlarımızın sınırlarını belirleyen temel etken bu. İllerimizin oyunda bulunan pazarlardan hangisine daha kolay erişmesi. Temel mantık tamamen bundan ibaret. Bizim topraklarımız şu an Brugge pazarında yer alıyor. Bu da demektir ki biz bu Brugge pazarındaki tüm malları kullanabiliriz. Buradaki mallar neye göre değişiyor derseniz iki temel etkene bağlı. Birincisi bu Brugge pazarında bulunan illerde üretilen mallar, diğeri ise diğer pazarlardan gelen yani ithal edilen mallar. Bu liste tamamen bize onu gösteriyor. Hazır bahsetmişken bu mallara birazcık girelim. Bunların fiyatları neye göre değişiyor ondan söz edelim. Aslında gerçek hayattakiyle tamamen aynı. Arz talep söz konusu. En sol tarafta gördüğünüz gibi sizin bu pazarda sahip olduğunuz ürünler yer alıyor. Bunlar sizin ya ürettiğiniz ya da ithal ettiğiniz ürünler. Bunun bir sağında ise sizin pazarınızda bulunan insanların bu ürünü ne kadar ürettiği veya ne kadar ithalat fazlası olduğu yer alıyor. Onun da bir sağında ise yine sizin pazarınızdaki insanların bu ürüne ne kadar ihtiyaç olduğu veya ihracat sonunda ticaret malı olarak bu üründen ne kadar istenildiği yer alıyor. Yani talebi yer alıyor. Fiyatlarımız zaten bu iki arkadaşın dengesi sonucu belirleniyor. E biz bunu takip mi edeceğiz? E U beş oynuyoruz, ben bir de matematik mi yapacağım derseniz oyun burada da sizi düşünmüyor. Gördüğünüz gibi bu ürünlerin mal dengesine bağlı olarak sıralayabiliyoruz. Yani bu ne demek? Bu denge ne kadar fazlaysa sizin elinizde bu üründen o kadar fazla bulunuyor demektir. Ne kadar az ise gördüğünüz gibi bu üründeki talepler arzı geçmiş anlamına geliyor. Bu dengeden bahsetmişken elimizde fazla fazla olan ürünlerin yanında yeşil bir çubuk var. Bunun anlamı ise sizin stoğunuzda ne kadar bu üründen bulunduğunu söylüyor. Bu stokta şu işe yarıyor. Atıyorum siz bu tuğla ürününü ihraç edeceksiniz. Diğer pazarlara satacaksınız ve bir anda ticaret kapasitesini buna verirseniz mantıken sizin talebiniz arzınızı geçecektir. Bu durumda yeteri miktar kadar üretemeyeceğiniz için artık stoktan harcamaya başlayacaksınız. E stoğunuz bittiği zaman da zaten artık o üründen yeteri kadar kar edemez duruma geleceksiniz. Yani bir ürün alırken veya satarken gözünüz hep burada olsun. Aslında fiyatların hızlı bir şekilde değişmesinin ana kaynağı da bu oluyor. Çünkü o ürünlerin stoğu kalmıyor. Bu Pazarların sınırından bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi bir devlet sınırı gibi değil. Örnek olarak Dublin pazarına Hale sahip olsa dahi İngiltere'ye kadar ulaşmış. Bunun sebebi ise pazar erişimi ile alakalı. Aynı kontrol mekaniğinde olduğu gibi pazar erişimi bir pazarın merkezine, ki onlarda gördüğünüz gibi ismi yazılı olan yerler, bu pazar erişimi bir ilin bağlı olduğu pazar merkezine olan uzaklığıdır. Burada yine yakınlık söz konusu oluyor. Yakınlığı siz karada yollar ile arttırabilirsiniz. Denizlerde ise iskele yaparak, donanma gücünüzü kullanarak farklı farklı yollarla arttırabilirsiniz. Ne demiştik? İller en kolay ulaşabildiği pazara aitlerdir. Çünkü gerçek hayattan düşünelim yine. Atıyorum siz bir ürün satacaksınız. Bunun fiyatı da diyelim ki otuz altın olsun. Siz bunu Londra pazarına götürürseniz ödediğiniz vergilerle, yolda kaybettiğiniz paralarla, geçiş ücretleriyle vesaire derken elde ettiğiniz kar beş dukata kadar düştü mesela. Ama siz bunu Paris pazarına götürürseniz sadece atıyorum yolda kaybettiğiniz para beş dukat oldu. Yani siz buraya daha kolay ulaşabiliyorsunuz. Daha çok kar ediyorsunuz. Bu yüzden mantıken Paris pazarını tercih edersiniz. Burada da aynı mantık var aslında. Pazar erişimini arttırabilmek için yapmanız gereken karadan yol yapmak, denizden ise bu kıyılardaki gücünüzü arttırmak oluyor. Burada da donanma gerçekten çok önemli. İskele veya rıhtım gibi binalarda keza aynı şekilde size yardımcı oluyor. Ve biz ticaret yaptığımızda ne kullanıyorduk? Ticaret kapasitesi. Bunu arttırmak için ise pazar yeri veya ticaret ofisi gibi yapılar yapıyoruz. Ki benim tecrübe ettiğim kadarıyla arkadaşlar oyunun başında şu pazar yeri denilen binayı spamlayın. Basabildiğiniz her yere basın. Bakın gerçekten gelirinizi inanılmaz derecede uçuruyor. Ancak bina basarken de yine tecrübe ettiğim diğer bir şey ise nüfusunuza gerçekten dikkat edin. Çünkü mantıken siz bir bina bastığınızda buradaki halkı kullanıyorsunuz. Örnek olarak bu şehre gördüğünüz gibi tüm binaları bastım. Eksi elliye geldi. Tabii ki de boş olan köylüleriniz sınıf atlayıp bu açığı dolduracak. Ancak sizin burada dikkat edeceğiniz şey sürekli aynı sınıftan binalara basmamanız olacak. Atıyorum siz burjuva sınıfına bina bastınız ki pazar yeri de o sınıfta yer alıyor. Ondan sonra ise ne bileyim burada işsiz köylülere biraz bina basın. Ardından askeri bina basın, yol yapın gibi gibi farklı farklı binalar basmaya odaklanın. Yani aslında sürekli aynı şeyi yapmamalıyız. Bir ondan bir bundan, bir ondan bir bundan yaparak şehirlerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Her neyse pazar konusuna devam edelim. Az önce de söylediğimiz gibi siz bir pazarda ister üretim yaparak isterseniz bir ürünü dışarıdan satın alarak o ürünü pazarınıza getiriyordunuz. Aynı şekilde kendi ürününüzü dış devletlere ihraç yapabilirsiniz. Yani pazarlar arasında ticaret yaparak etkileşim sağlayabiliyoruz. Bunu yapmamızdaki kaynak ise ticaret kapasitesi. Bu ne kadar fazla ise o kadar fazla ticaret yapıyoruz. Bunu arttırmak için ise en önemli binamız pazar yeriydi. Pazar yeri de fark ettiyseniz burjuvalılar sınıfına ait bir bina. Yani buradan da anladığımız üzere bizim ticaretimizi bu burjuva sınıfları yapıyor. Dediğim gibi siz buradaki kaynakları ekrandaki sayılar olarak düşünemezsiniz. Sizin artık en önemli kaynağınız nüfusunuz. Yaptığınız hareketleri buna bağlı olarak yapmalısınız. Oyunun ilk aşamasında ise ben ticareti otomatikleştirmenizi tavsiye ediyorum. Ha, bu arada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani bunun tamamını otomatikleştirmezsiniz. Atıyorum sizin yüz seksen dörtlük bir limitiniz var. yüzde yetmiş beşini yapay zeka yapsın. yüzde yirmi beşini siz yapın. Ki yine dediğim Dediğim gibi buna gerek yok çünkü yapay zeka gerçekten oldukça iyi iş çıkartıyor. Siz sadece mallarınızı üretmeye bakın. Ama yavaş yavaş öğrenmek amacıyla tabii ki de böyle yüzde onluk, yüzde yirmilik bir kısım size yeterli diye inanıyorum. Bu ticaret konusuna zaten daha sonra ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Şu an sadece temellerimizi atıyoruz. Ve benim gördüğüm kadarıyla çoğu kişinin dikkat etmediği bu pazarlardaki yiyecekler. Arkadaşlar dediğim gibi sizin nüfusunuz çok değerli ve bu nüfus böyle sayı olarak kalmıyor. Bunlar da tıpkı normal insanlar gibi aç kalabiliyor. O yüzden siz bu halkı beslemelisiniz ki bunlar artsın, refah içerisinde yaşasın, huzursuzluk çıkartmasın. Bu yiyeceği ise yiyecek ham maddelerinden sağlıyorsunuz ve işçiler üretiyor. Ancak bunları şehirler veya kasabalar gibi yerlerde değil, kırsal yerleşim yerlerinde üretebiliyorsunuz. Zaten sizin ürettiğiniz malların önemli bir kısmı bu kırsal yerleşim yerlerinden sağlanıyor. O yüzden aslında her yeri şehirlerle doldurmak gerekmiyor. Yoksa halkınız aç kalabilir. Ancak tabii ki de tek yemek kaynağınız kendi ürettiğiniz yiyecekten de sağlanmıyor. Sizin pazarınızdaki yiyeceğe bakılıyor. Yani burada tek bir devlet olarak düşünmeyin. Bu pazardaki mevcut olan tüm devletlerin ortak bir malı olarak bu hesaplanıyor. Buna gerçekten dikkat edin. Eksiye girmeye yakın size uyarı verecektir. Ancak siz bu uyarı alıyorsanız zaten geç kalmışsınızdır. Çünkü halkınız çoktan açlık çekmeye başlar. Açlık çektiğinde de zaten gördüğünüz etkileri kazanıyorsunuz. Yani yaptığınız her şey boşa gidip bir anda devletiniz kötü durumlara düşebilir. Burada örnek olarak bizim başkentimize bakacak olursak gördüğünüz gibi çoğu ilde eksi olduğu için aslında bizim vilayetimizin açlık çekmesi lazım. Ancak biz bu yemekleri pazardan aldığımız için halkımız açlık çekmiyor. İşte eğer pazardaki yiyecek de biterse burada gerçekten nanayı yedik. O yüzden örnek olarak Hollanda başlangıcında, ki bu çoğu devlette de bu şekilde oluyor, vilayetlerimizdeki yiyecek miktarını arttırmamız lazım. Onu da ister bina basarak isterseniz ise K T O tarafına gelerek bir ilden ürettiğiniz malın seviyesini arttırarak sağlayabilirsiniz. Yani buradaki temel mantık bir vilayetteki illerin üretmiş olduğu tüm yiyecekler toplanıyor. Eğer bu eksi ise gördüğünüz gibi pazardan alınıyor. Pazarda da yoksa artık açlık çekmeye başlıyorsunuz. İşlerin bu raddeye gelmemesi amacıyla sadece para yatırımları değil, halkınızın beslenmesi için bu yiyeceklere de yatırım yapmanız gerekli. Kolay bir şekilde uğraşmak içinse gördüğünüz gibi üretim kısmında tüm vilayetlerinizi gösteren bir sekme mevcut. Buradan isterseniz o şehirde K T O'yu arttırabilirsiniz, isterseniz ise binaları açarak o bölgelere yatırım yapabilirsiniz. En kötü zaten diğer pazarlardan ticaret yapacaksınız ki umarım işler o raddeye gelmez. Mallar bizim temel olarak ticaretini yaptığımız ürünler. Burada çeşitli filtreler var. Örnek olarak şu anda toplumun ihtiyaç olduğu ürünleri seçerek burada isterseniz bu ürünü K T O veya bina şeklinde üreterek, isterseniz de ticaretini yaparak halkınızın ihtiyaçlarını karşılayabilirsiniz. Burada bir pazar seçtiğinizde artık o ürünün seçili pazardaki dengesine de ulaşabiliyorsunuz. Buradaki bu dengeyi sağlayan şey neydi? Arzlardan talebin çıkartılması. Arzı arttırmanın ise üç temel yolu var. Birincisi illerinizde bulunan ürünlerin K T O'sunu arttırmak. O ildeki ürünün daha fazla üretilmesini sağlamak. İkincisi yapı inşa etmek. Bu sayede gerekli maddeleri sağlayarak işlenmiş ürünleri üretebilirsiniz. Son yöntemimiz ise ticaret. Siz bir ürünü kendi pazarınıza ithal ederek bu ürünün arzının artmasına, doğal olarak da fiyatının azalmasına sebep olabilirsiniz. Burada asıl önemli nokta bence, örnek olarak mesela çoğu inşaatınızda siz kereste harcıyorsunuz. Bu yüzden aslında kereste gibi temel ham maddelerin fiyatını azaltırsınız. Sizin binalarınızın fiyatı azalır. Siz bu binaları basarak ve o ham maddeyi üreterek işlenmiş ürün üretirseniz bundan çok daha büyük karlar sağlayabilirsiniz. Tabii ki de sizin bunun için hangi ürün hangi pazarda ucuz veya pahalı diye sürekli takip etmeniz lazım. Yapılardan bahsetmişken de ne demiştik? Ham maddeleri işleyip yeni ürünler oluşturabiliyoruz. Yani aslında burada bastığınız binalarda sizin ham maddelerinizin talebinin artmasına sebep olacak. Zaten gördüğünüz gibi mal üreten binalarınızdan siz ekstra gelir de sağlayabiliyorsunuz. Ancak tek yaptığınız binalar sizin gelir sağladığınız binalar değil. Örnek olarak pazar yeri bana kalırsa en önemli binalardan, ancak size ekstra bir gelir sağlamıyor. Tabii ki de sadece görünürde. Veya köprü gibi binalar sizin kontrolünüzü sağlıyor. Hastane binası sizin kara vebayı birazcık daha kolay atlatmanızı sağlıyor gibi gibi çeşitli binalar mevcut. Keza biz bu ham maddeleri sadece binalarda da değil, ürünlerin üretimini arttırırken de kullanıyoruz. Yani dediğim gibi siz ham maddeyi ne kadar ucuz tutarsanız o kadar ucuza işleyip gerekli pazarlarda pahalıya satıp kar edebilirsiniz. Bu binaları veya işte bu K T O'yu arttırmadan önce sizin nüfusunuza bakmanız gerekiyor. Çünkü eğer orada çalışacak bir insan yoksa boşuna onu inşa etmişsiniz demektir. Bu yüzden eksiğiniz tamamlanasıya kadar o illerde bina basmamaya çalışın. Köylüleriniz diğer zümrelerdeki sınıflara seviye atlıyorlar, yani sınıf atlıyorlar. Bu sınıf atlamanın hızı ise istikrarınıza, halkın okul yazarlığına ve kontrole bağlı olarak değişiyor. Bu okul yazarlığı arttırmak için ise kütüphane ve üniversite basıyoruz. Karsız yapılar, ben bunu otomatikleştirmeye verdim. Bu sayede o kendisi kapatıp fonlayabiliyor. Çünkü bazı durumlarda bastığınız bina zarar etse dahi onun ürettiği mala ihtiyacınız olabiliyor. Burada bence yapay zeka oldukça iyi iş çıkartıyor. Girdi eksiği ise mantıken sizin binanızda ham madde yoksa o ürünü işleyip işlenmiş ürünü oluşturamazsınız ki kütüphane basarken buna gerçekten çok dikkat edin. Kitap eksiği gerçekten çok fazla oluyor. O yüzden kitap üretecek binalar basmanız lazım. Onun için de kağıt falan lazım da işte bunu ayrıntı olarak kendiniz görebilirsiniz. Bu açığı ise ister ithal yaparak, ister K T O ile kendi ham maddenizi üreterek, isterse kitap gibi işlenmiş bir ürünü üretmek amacıyla yapıları inşa ederek kapatabilirsiniz. Ve bununla birlikte aslında ekonomiye temel bir giriş yaptık. Birazcık fazla ayrıntıya girmiş olabilirim. Bu yüzden kafanızın karışmasını önlemek amacıyla kısa bir özet geçecek olursam, bizim ürünlerimizi alıp satabileceğimiz gördüğünüz gibi çeşitli pazarlarımız var. Bu pazarların sınırları ise bizim illerimizdeki insanların çevresinde bulunduğu hangi pazara daha rahat veya karlı bir şekilde ulaşıp ticaretini yapabiliyorsa o pazara ait oluyor. Yani pazarlarımızın sınırlarını belirliyor. Örnek olarak buradaki Napoli pazarı gördüğünüz gibi Dubrovnik pazarının içerisine dalmış. Neden? Çünkü buradaki adam Napoli pazarında daha rahat ticaret yapıyor. Bu sebepten ötürü bu pazarların sınırları da sabit kalmıyor. Değişen bir şey ki yeni pazarlar oluşup bazı pazarlar hatta silinebiliyor. Burada örnek olarak oyun başında şu Tarnova pazarı yok diye hatırlıyorum. Bunu Bulgaristan kendisi kurdu ve Konstantine pazarının oldukça içerisine girmişti şöyle. Ancak ben buradaki insanların kendi pazarıma olan yakınlığını arttırarak o illeri kendime çektim ve bir nevi pazarımın sınırını büyüttüm. Keza aynı şekilde Ege Denizi'nde de bunları yaptım. Denizlerdeki varlığımı vesaire arttırarak bu Konstantiniye pazarını oldukça büyüttüm ve bu da açıkçası benim gelirimi karşılıyor. Ve ayrıca gördüğünüz gibi burada bir işaret var. Buradaki boğazı temsil ediyor. Yani buradan tüccar gemileri geçerken size geçiş ücreti veriyorlar. Bu keza aynı şekilde burada ticaret yapan insanların ticaret maliyetine bir eklenti olarak gözüküyor. Fazla uzatmadan bu pazarların bizim illerimizin hangi pazarda daha rahat ticaret yaptığına bağlı olarak değişen bir şey olduğunu bilsek şu anlık yeterli. Bunu öğrendikten sonra gelelim bu pazarların detaylarına. Burada bizim Konstantiniye pazarımızın durumunu görüyoruz. İşte burada bizim ürünlerimiz bulunuyor. Bunun yanındaki şu yeşil alanlar ise o pazarda bu ürünlerden ne kadar bulunduğunu gösteriyor. Yani biz bunları zaten ürettiğimiz için gördüğünüz gibi stokları oldukça fazla. Neredeyse hepsi full. Bu yüzden bu ürünlerin fiyatı kolay kolay değişmiyor. Alıp uzun süre ticaretinizde bulundurabilirsiniz. Bunu da zaten şu ticaret kapasitesine bağlı olarak yapıyoruz. Bunların yanında ise gördüğünüz gibi bizim talep arzımız mevcut. Bir ürünü ne kadar üretiyorsak veya diğer pazarlardan getiriyorsak bunun miktarı artar ve bunu ne kadar dışarıya satıyorsak veya halkımız bunu kullanıyorsa, kendimiz kullanıyorsak bunun arzı artar. Bunları zaten hesaplayıp kafamızın karışmasına gerek yok çünkü gördüğünüz gibi bu talep arz dengesini tutan ayrı bir sekme daha eklemişler. Eğer bu artıysa bu üründen fazla fazla sizin pazarınızda bulunuyor demektir. Bu da gördüğünüz gibi bu ürünlerin fiyatını düşürecektir. Şu sol taraftakiler bir ürünün base fiyatı, yani talep arz dengesindeki fiyatlarını gösteriyor. Normal durumdaki fiyatları. Sağındaki fiyatlar ise gördüğünüz gibi şu anki fiyatlarını temsil ediyor. Biz bu ürünlerden fazla fazla bastığımız için oldukça ucuza açıkçası satılıyor. Bazı ürünler için aslında bu kötü olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi biz kumaşları normalde altı dukata satmamız gerekirken üç nokta altmış sekiz dukata satıyoruz. Çünkü oldukça fazla üretiyoruz bunları. Ancak bu da aslında bir yerde daha fazla satmamızı sağladığı için yine kar etmemizi sağlıyor. Bu şu an günümüzün ekonomisinde bile açıkçası oldukça karmaşık bir durum. O yüzden oyunda da hangisi var şu anlık bilmiyorum. Yani gerçek hayattaki ekonomilerde bile bu konuda çok farklı görüşler mevcut. Bu yüzden bu tamamen sizin tercihiniz. Her neyse, biz bu ürünleri nasıl arttırıyoruz dersek bu yandaki gördüğünüz ister binalar ile isterse K T O, yani oradaki üretimi arttırarak bir pazardaki ürünün miktarını arttırabiliriz. Bunların miktarını arttırdıktan sonra istersek bu ürünleri ihraç edebiliriz veya baktık biz ürettik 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 bu açık kapanmıyor abi. Ne yapacağız? Bu ürünleri bu sefer dışarıdan alacağız ki ham madde konularında bu gerçekten çok önemli. Çünkü siz örnek veriyorum kereste gibi ham maddeleri çoğu binada kullandığınız için binaların basım fiyatını da etkiliyor. Bu yüzden bu ürün dengelerine de açıkçası dikkat etmekte fayda var. Yani temelde aslında tüm olay bundan ibaret. Ekonomiye böyle kısa bir giriş yapalım. Biliyorum gerçekten çok temel şeyleri anlatıyorum ancak dediğim gibi eğer temelimiz sağlam olursa üzerine çok rahat bir şekilde ekleyebiliriz. Şu anlık zaten sizin oyunda yapacağınız şey usta olmak değil. Oyun daha yeni çıktı yani. O yüzden benim fikrimce asıl önemli şey keyif almak. Siz keyif almaya bakın. Zaten bu şekilde oynadığınızda aa bak burada bu varmış, şunu da deneyeyim, bak bunu da deneyeyim gibi fikirler aklınıza gelecek ve deneme yanılma yöntemleriyle bile kendiniz öğreneceksiniz. Ben de zaten şu an çoğu şeyi deneme yanılma yöntemleriyle öğrenmeye çalışıyorum. Videonun başında da söylediğim gibi bazı konular hakkında görüşlerim değişiyor, taktiklerim değişiyor, denediğim şeyler değişiyor. Bunları da zaten videolarda sizlerle paylaşacağım. Belki bu konuyu çoktan denemişsinizdir ve tecrübelerinizi diğer insanlarla paylaşabilirsiniz diye. Bu konuda bu arada şöyle bir duyuruda bulunayım. Kanalımızın topluluk kısmı açıldı. Bu yeni gelen bir özellik. Açıkçası ben de herhangi bir şekilde deneme fırsatım bulunmadı. Ancak anladığım kadarıyla burada siz kendi gönderilerinizi paylaşabiliyorsunuz. Bir nevi Reddit'e benziyor aslında. Burada da kendi save'lerinizi paylaşıp benle ve diğer insanlarla etkileşime geçebilirsiniz. Sorularınız varsa burada daha hızlı yanıt alabilirsiniz veya bahsetmek istediğiniz şeyler varsa burada kendi görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Saygı çerçevesi dahilindeki olan tüm gönderileri burada tutacağım. Yani yeni gelen bir güncelleme olduğu için açıkçası pek de fikrim yok. Aynı E beş gibi bunu da sizlerle beraber öğreneceğiz. Her neyse, bu videoda ekonominin temellerini atmış olduk. Son bir temel videomuz daha kaldı. Ondan sonra isterseniz daha spesifik konularda detaylı rehber videoları hazırlayabilirim. İsterseniz ise artık oynanış videolarına başlayabiliriz veya karışık bir şekilde de ilerleyebiliriz. Bu tamamen sizin istekleriniz doğrultusunda değişecek. Bu yüzden görüşlerinizi yorumlar kısmında bildirebilirsiniz. Bu videoların da devamlılığı zaten sizin destekleriniz sayesinde gerçekleşiyor. Bu yüzden videoyu izleyen, like atan ve kanala abone olan herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Ayrıca buradaki en büyük destekçilerim de kanal üyeleri olmuş oluyor. Çünkü bana doğrudan destek oluyorlar. Bu yüzden onlara da ayrı bir şekilde minnettarım. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.